Serdar, Galatasaray.
Canım.
Benim bir tezim var. Tezimi sonra söyleyeyim de.
Yani bu transfer dönemi bitti. Ya şu dakikası, bugün saat kaç şu an?
Badu'yu verin bu arada.
20.23. 20.23. 2 dakika sonra transfer dönemi bitsin.
Her şey bitsin Türkiye'de.
2 dakika sonra transfer dönemi bitsin. Galatasaray'da Eren Derdiyok'tan başka santrafor almasın. Tamam mı? Varsayıyoruz.
Bu olumsuz tablo.
Hayal ediyoruz. Galatasaray şampiyon olur.
Bu olumsuz tabloya rağmen.
Galatasaray şampiyon olur.
Çok iddialı bir laf.
Burada son dakika var. Çok enteresan.
Son dakika
Aziz Bey imzalamış PSV ile. 3 yıllık.
Güzel.
4 euro mu?
Fenerbahçe, dün Fenerbahçe ihtimali oldu söyleniyordu. 3 parası şu an yok.
4 euro mu?
Son dakika geçiliyor.
4 milyon diyorlar.
Yayıncı kuruluş dahil.
Evet. Şimdi önce bir Badu'yu verelim. Haberini verelim Serdar.
Bursaspor için iyi transfer.
Tamam. Onu da konuşacağız. Serdar'a Galatasaray'la ilgili soracağım. Uğur'a da soracağım. Badou Ndiaye 750 bin euro kiralama bedeli ve 2 milyon 700 bin euroluk yıllık maaş ile Galatasaray kiralık olarak transfer oldu. Bu resmileşti. Şimdi geldik Serdar'a. Bu arada şeyle ilgili, Bayiç'le ilgili şunu söyleyeyim. Bayiç'le ilgili Bursaspor gelecek sezon kontratı biteceği için
Vermek durumundaydı yani.
vermeyi tercih etti.
Hı hı.
Kaldık Emre Taşdemir'de düşen bir performans olmasına rağmen orayı kapatabilecek bir oyuncu sen daha iyi tanıyorsun.
Sol bek kapatılır ya ama bir santrafor alması lazım.
Tabii.
Bu arada bugün Bursaspor şeyi de aldı.
Bir tane oyuncu aldı galiba.
Latovlevic'i de aldı.
Evet, yerine zaten transferini yaptı.
Yerine aldı. O bitti. Benim 4 milyon euro civarı bildiğim kadarıyla sen de 3 diyorsun. Serdar Galatasaray.
Yok, ben 3 yıllık sözleşme dedim.
Ha,
4 milyon euro olabilir.
Şimdi saat 1 dakika sonra transferin bittiğini düşünürsek söyle ya Uğur.
4 milyon euro dendi. Evet, ben
Onun detayını söyleyeyim.
Varsayarsak.
Bu tarz transfer mesela çok güzel transfer değil mi? Avrupa'dan bak Süper Lig izlemişler, sol bek alıyorlar diyorsun. Ama aslında öyle değil. Bizim bütün transferlerimiz tesadüfe bağlı.
Dünya Kupası.
Aziz Bey Avustralya milli takımıyla Dünya Kupası'na gitti.
Oradan
Avustralya milli takımının yardımcı hocası Van Bommel'di. Van Bommel şu an PSV'de ve doğal olarak oradan tanıdığı adamı alıyor.
Nokta net.
Avustralya milli takımının 7 numarasını da çok beğenmiştim ben. Onu bir ara bulursanız.
Arzani mi?
Yok.
Kenardan giren.
Yok.
Manchester City aldı zaten.
Yok o değil.
Jedinak dermiş. <laughs>
O iyi futbolcuydu.
Sakallı bütün penaltıları.
İkinci bir santrafor sol açıkta oynuyordu.
Yani Luis'i Jedinak bayağı taşıdı değil mi? Yarım jenerasyon taşıdılar.
Şimdi
Vallahi öyle.
Galatasaray şampiyon olur.
Evet, Galatasaray.
Bir dakika sonra transfer biter ve bu takımların transferleri şu anda gibi kalırsa.
Tek net santrfor Eren'e rağmen.
Tek net santrafor nereye rağmen. Çünkü Beşiktaş'ın Talisca'sı yok.
Fener hiçbir yok.
Hayır. Ve huzuru yok. Başkanla yönetim arasında sorun var. Başkanla hoca arasında sorun var. Hocayla bazı futbolcular arasında sorun var.
Bazı futbolcularla bazı futbolcular sorun var mı?
Bazı futbolcularla bazı futbolcular arasında sorun olup olmadığını bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Fenerbahçe'de hocayla sportif direktör arasında kesin sorun var. Hiç kimse yalanlamasın.
Yalanlaması.
Hocanın kendi içinde sıkıntıları olma ihtimali var. Hocanın yönetimde bir sorun olup olmadığını bilmiyorum. Açık söyleyeyim. Yönetimin kendi içinde bir sorunu yok. Taraftarın yönetiminde bir sorunu yok. Ama taraftarın takımdaki bazı oyuncularla çok ciddi sorunu var. Ve takımda bildiğin bariz oyuncu eksiklikleri var. 8 numara yok. Sol bek yok, sağ bek yok, kaleci yok her şeyin başında. Dolayısıyla eğer transfer bir dakika sonra biter ve herkes aldığı oyuncuyla şundaki mevcut kadrosuyla devam ederse Galatasaray şampiyon olur. Çünkü Galatasaray diğer bütün takımlara oranla hazır olan tek takım. Lige hazır iki takım varmış. Biri Kasımpaşa'ymış, biri de Galatasaray'mış. Bunu 9 puan olarak söylemiyorum. Bitir transferleri yok. Hocası belli. Yani bak yapı belli yani. Strateji belli yani. Kasımpaşa'dan örnek vereyim. Galatasaray'ı boş ver. <clears throat> Turgay Bey geliyor abi. Hasan İlmi Başkan'la oturuyor. Turgay Ciner Kasımpaşa'nın sahibi. Hasan İlmi Özköktaş başkanı. Bir de orada Nursal Bey var. Sportif direktör. Bu seneki bütçeniz atıyorum şimdi 400 bin euro diyor. Misal.
Oyuncu başı.
Yok. Total.
Ve total.
Mesela 4, sallıyorum şimdi 400 bin euro diyor. Buna göre ne yaparsanız yapın diyor. Tamam mı?
Turgay Bey çıkıyor zaten.
Sonra Turgay Bey çıkıyor. Hasan İlmi Öksüz çağırıyor Kemal Hoca'yı. Hocam ne lazım sana? Hoca diyor ki bana bir tane stoper lazım, bir tane santrafor lazım, bir tane bilmem şu lazım bu. Trezeguet'i satarsanız onun da yarısını alırım diyor başkan. Ya da üçünü alırım, birini de gene bir oyuncu alırsınız filan. Trezeguet satılamıyor, devam ediyor dolayısıyla. <clears throat> Trezeguet gitti geldi. Bir tane santrafor aldılar. Bir tane de stoper bitti abi. Başka hiçbir şey yapmadılar. İki tane üç tane de genç alt yapıdan oyuncu. Hoca belli, kamp belli, huzur var. 3 maçta 9 puan abi. Ve maçlar öyle 0-1 bitmiyor.
Gümbür gümbür gidiyor.
2-0'dan 3-2, 0-3. Başakşehir'i 2-1 falan. Hani yani burada bir hazırlık var yani. Bu takım sezona hazır. Var ya biz daha sezon başı hazır değiliz var ya. Mesela Benfica hazır oluyor abi hep.
Nasıl oluyorsa.
Tamam, Benfica hep mesela bir bakıyorsun Facundo Ferreira'yı almış. Bir de Castillo diye iki santrafor birden almış.
Gelecek pazar Ankaragücü Kasımpaşa'yı yense de bu gerçek değişmez. <clears throat> Bu skorla ilgili bir gerçek değil.
Kasımpaşa isterse tabii artık ondan sonra müsabaka sonuçları önemli değil. Müsabaka sonuçları o kadar önemli değil. Şimdi Galatasaray hazır. Hazır. Galatasaray gelmiş. Hocası belli. Bir planı var. Tamam mı? Bir planı var. Takımda hazır olmayan ve hocayı da böyle bir hafif böyle kıvrandıran bir tane iş vardı. Onu da gönderdi.
Bir yarım iş kaldı Feghouli kenarda.
<clears throat> Ama o kıvrandırmıyor hocayı.
O parayı alıyor.
Hayır, o hocayı kıvrandıran bir sorun değil. Ya o satılsa iyi olur durumu. Satılmasa hocayı kıvrandırmıyor. Bafetimbi Gomis de hoca nedense kıvrandı bir. Ben onu anlamadım.
Bence iktidar mücadelesi.
Onu çözmesi lazım Galatasaray muhabirleri. Ama bir hoca iki kere kıvrandı.
Tamam mı? Böyle hoca bir kıvrandı. Ben biliyorum hocamı böyle.
Yaptığı zaman
Şöyle bir yapar ya bir. Şimdi satışta daha iyi olmamız lazım falan değil dedi. Yönetim zaten bir panikledi.
mesajı aldı.
Emre meselesinde çok net söyledim ben. Bir ofansif orta saha, iki santrafor, bir stoper istediğimi söyledim falan dedi mi? Hemen aldılar Emre'yi mesela. Şimdi hoca hazır. Bakıyorsun futbolcular hazır. Staff hazır.
Tribün ayakta.
Tribün hazır. Tamam mı? Emre Akbaba gelmiş oynuyor. Fernando oynuyor. Öbür çocuk Onyekuru hazır. Eren biliyor yani. Ulan buraya bir tane iyi santrafor gelse.
Ben ikiyim diyor.
Ben 2 numaralı santraforum.
Olsun da oynayayım.
Ama ben oynar yani olsun diyor yani. Şimdi o da hazır abi.
Muğdat bile hazır.
2 numara bak 2 numara olmaya hazır adam. Galatasaray'da hazırlık, yani bir hazırlık var. İki, bir plan var. Bu plan, herkes söylüyor bu planla, ya Galatasaray bu planla çok ilerleyemez. Ya bir planı var abi. Öbürlerinde hiçbir şey yok. Beşiktaş hazır değil. Beşiktaş 10 tane resmi maç yaptı. Kulüp olarak hazır değil. Bir tek Beşiktaş'ın taraftarı hazır. Aslanlar gibi gidiyorlar maçlara. Linz'e gidiyorlar. Oradan ne bileyim öbür takım hangisiydi? Faroe Adaları'na gidiyorlar.
B36 Torşan.
Partizan'a gidiyor.
Belgrad'a gidiyorlar abi.
Belgrad'a gidiyor.
Tamam mı? Her yere gidiyorlar abi. Ama hoca hazır değil. Hoca dışında herkes formsuz. Bir de Caner. Caner, Hoca, Medel. 3 kişi bu formda abi. Hoca da şundan formda 35'te oyuncu değiştiriyor abi. Deniyor, 35'te değiştiriyor, bir şey yapıyor. Caner, Medel, Şenol Güneş hariç hiç kimse formda değil. Fikret Orman aşırı formsuz. Yönetim kurulu çok formsuz.
Geleceğiz oraya.
Takım kötü abi.
Ayrılma Galatasaray'dan.
Ha, gelelim. Fenerbahçe'nin bir başka sorunları var falan falan.
Galatasaray bitir.
Dolayısıyla Galatasaray bu eğer bir dakika sonra diğer iki takım, iki rakibi çok karakter ve yapı değiştirecek iki transfer yapmazsa, kendi içindeki huzur problemlerini çözmezse Galatasaray şampiyon olur diyorum ben. En büyük adayı falan demiyorum. Şampiyon olur diyorum. Ama 31 Ağustos 12 bitsin.
Yani gelecek pazar akşam tabloyu görürüz biz.
Görelim evet.
Tamam. Uğur, bana lütfen şeyi anlatır mısın?
Son bir şey söyleyeyim. Çok özür dilerim Uğur. Bir de adam bir şey deniyor. Daha şu ana kadar hiç kimse de okumadım. Evet, santrifor var yok tabii önemli yani. Çok önemli. Abi dün diyor ya Mehmet Topal, kafayı yiyeceğim ilk gelen top gol oluyor diye. Hakikaten ilk gelen gol top oluyor Fener'e. Gol oluyor. İlk gelen top gol oluyor. Abi dün maçın ilk pozisyonu Alanya buldu.
Bobo'yla.
İşte ilk gelen top gol olmadı abi.
Niye?
Çünkü Muslera var.
Ya işte o abi. Yani Volkan olsa 1-0 öndeydi Alanyaspor. Ha çıkartabilirsen yenebilirsin. Alanya zayıf takım. Ama 6 falan bitmez. 3-1 zor yenersin.
1-1 de bitebilir yani.
Ha, ama çünkü direnci iki misline çıkıyor. Gol yemekten sonra çok uğraşıyorsun abi.
Ki Mesut Bakkal bu maçları çok iyi oynayan bir hoca. 1-0 öne geçse başka yere götürür.
E şimdi Bobo o golü atsa. Atamıyor abi, Muslera'ya atamıyorsun. Şimdi Halil Akbunar mükemmel bir vuruş yaptı. Gol oldu abi. Tamam, o Volkan hiç kimse çıkartamaz. Muslera da çıkartamaz. Ama Fener'in kalesinde Volkan yerine Muslera olsa Halil Akbunar o şutu vurmaya cesaret edemez.
Cesaret edemez. Bütün mesele o. %100 haklısın.
Şimdi bahsettiğim kaleci bu abi işte. Adam bir numara. Ya sana bir fikir vermiş bu adam. Ulan buna gol atamıyoruz biz diye. Buna gol atamıyoruz deyince atamıyorsun işte. Avrupa'da da değil. Avrupa geliyor atıyor işte Avrupa'da.
Geçen sene hatırlıyorsun Fenerbahçe Kayseri maçı Kayseri'de kaç kaç bitti?
5-0.
Kim vardı kalede? Çocuk vardı.
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi şeyin golünü?
Tabii üçüncü kaleciydi.
Evet.
Solda adam.
Atıf Şeş'in golünü hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Solda onun golü.
Çünkü o vuruşu yapma hissi, cesaretini hissediyor çocuk.
Beşiktaş Antalya maçı dakika 2.
Ya Halil topu aldı. Halil baktı yapacak bir şey yok. Vurdu çocuk ya.
Yapacak bir şey yok.
Ulan baktı ben buna vurayım. Şimdi Fenerbahçe ile karşılaşan futbolcuların forvetleri şunu düşünüyor. Ben bir çakayım ki kaleye. Ya bu kaleyi bulursa ya gol olur ya bu sektirir.
Dönene santrfor'a gider.
Önüne birisi bu. Bir şey olur yani. Tutamaz yani bu. Şimdi bunu cesaret ediyor. Futbolcu buna cüret ediyor. Muslera'ya öyle yapmıyor herif. Vurmuyor, vursan aman diyorsun. Herif hala bir ekstra pas yapıyor, top kaybediyor.
Cüret, cesaretin ötesi bir şey. Bir şey söyleyeceğim Serdar'dan bağlamak için.
Bu önemli abi bak.
Bülent doğru.
Top gol olmadı işte.